Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Sizlere bir tane içerik üreticisinden bahsedeyim. Bakın, günümüzde veya geçmiş olayları direkt görüntüsüyle beraber yakın çekimde bizlere anlatıp altyazıyı da bu şekilde geçiyor ve izlenmelere bakın. Efsane derecede izlenmesi var ve yirmi binde takipçisi var. Bizler de bu şekilde yapabiliriz. Size sadece kısa bir örnek. Ben motivasyon gibi olayları paylaşaraktan gidiyorum. Bakın kırk takipçi, dört yüz seksen altı beğeni oldu. Gitgide izlenmelerim artmakta. Yani bu demek oluyor ki evet, doğru yoldayız. Motivasyon hiçbir zaman ölmez. Bu şekilde de motivasyon videoları paylaşabilirsiniz. Motivasyon videolarını nasıl bulacağınızı açıklamalar kısmına zaten yazıyorum. Oradan da satın alabilirsiniz. Bir dünya seksen bin adet toplamda motivasyon içerikli veya direkt istediğiniz içerik tarzında videolar mevcut. Yeter ki sesleri değiştirip yapay zekada da altyazı çıkartıp ve seslendirip direkt bu şekilde de monte edebilirsiniz. Buraya kadar tamam. Sizlere şu anda katıl abonesine özel direkt bakın quiz ve emojiler olmak üzere yükledim. YouTube ve Instagram Reels postları yükledim. Bunlar sadece şu anda katıl abonesi özellere ve bu gitgide burayı ben çoğaltacağım. Sınırsız erişiminiz olacak ve istediğiniz katıldıktan sonra istediğiniz bir şey varsa da direkt buraya yükleyebilirim. Buradan da indirebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir YouTube, Instagram, TikTok, işte e, telifsiz müziktir, resimdir, videodur vesairedir. Ne istiyorsanız isteyebilirsiniz. Intro, banner, ayrıyetten işte aklınıza ne geliyorsa yazın. Direkt buraya yükleyip buradan da indirebilirsiniz. Tabii bu herkese açık olacağı için alanlara, o yüzden onlar da indirebilir. Onu da göz önünde bulundurun. Yani burada kişisel verileri koruma kanunu gibi bir şekilde lanse etmiyorum. Çünkü dediğim gibi bu platform herkese açık. O yüzden istediğiniz bir şeyi direkt başkaları da indirebileceği için ona göre istekte de bulunabilirsiniz. Çünkü herkes bu şekilde faydalanabilir bu işten. Şimdi buraya kadar tamam ama bu quizler mesela nasıl olur? Bu quizlerde de çok popülerlik var. Bakın. Onları da sizlere birazdan göstereceğim nasıl yapılır. Bak. Quiz, test, quiz football, quiz question, quiz channel. Yani envai çeşit quizler var. Bakın direkt bu şekilde yapmış.
Genel kültür hazır mısın demiş. on bin. Bakın bir tıklayayım şunu. bir dakika on dokuz saniyelik. Direkt saniye altta gidiyor. Bakın şimdi yandı. Aynı şekilde video burada. Hop. Hangi şehir ev sahipliği yaptı? Direkt yandı. Şimdi buna bakalım. Büyük ihtimal daha yeni kanalı. Evet, üç tane videosu var ve üç videoda yetmiş dokuz takipçi, yüz altmış üç beğeni var. Bu arkadaş bunun üstüne düşse daha da çok hem takipçi hem de beğeni kazanır. Zaten izlenen sayısından da belli. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Bakın. Size yüklediğimizin birini şöyle bir düzenleyeyim ben size. Premiere Pro kullanıyoruz. Hazır kalıp bunların hepsi. Şöyle attım. Şimdi birazdan gelir. Heh, geldi. Mesela bu komple yatay. Bunu YouTube direkt YouTube'a işte atıyorum beş dakikalık bir quiz şeklinde bunu yapabilirsiniz. Altta ses fonu vererekten. Bu tamam diyelim. Gösterdim size. Ayrıyetten TikTok var. Bir de burada bakın tıklayayım şu videoya. Nasıl yapıldıklarında hepsini videosuyla beraber var. Bakın direkt buraya attı. Nasıl yapıldığını burada hepsini gösteriyor. Buradan da izleyebilirsiniz. Ayrıyetten de ben de size şimdi hemen kısa bir vaziyette. Bunu daha önce yükledim. Evet, okey diyeyim. Bakın bu yüklediklerimin hepsi şurada. Şimdi şunu ben bir sileceğim. Direkt bunu attım. Ama bunu atmadan önce bakın seconds diyorum. New item'den seconds dedim. Burada settings'ten bin seksene bin dokuz yüz yirmi ayarlamamız lazım. Çünkü yatay içerik. Pardon, dikey içerik. Hemen bunu buraya attım. Evet. Edit dedim. Şuna da bir kere tıkladım. Geldi. Şimdi biraz playliyorum. on saniyeden geri sayıyor. Bakın on dördüncü şey diyor quiz, işte history quiz diyor. Ben history quiz'e direkt buraya quiz yazabilirim. Veya istediğiniz her şeyi buradaki name'in adına yazabilirsiniz. Quiz. Şimdi burada Türkiye'nin, pardon büyük mü yazdım? Evet. Ee, Türkiye'nin başkenti neresidir? Siz istediğinizi yazabilirsiniz.
Ankara, Bursa, Çorlu, Antalya. Bakın hepsi değişti. Direkt start diyorum. Evet, şimdi bakın. Bursa yanıp sönüyor değil mi? Şu Bursa yanıp sönmesi hemen doğru cevabı burada bire aldım. Buradaki hangisi ise doğru cevap o sarıya gidiyor. Bakın üçe çektim. Çorlu oldu. Direkt bire çekince Ankara. Bakın bitti. Bu kadar basit. Şimdi bu soru işaretli resmi ise ister video isterseniz fotoğraf olarak direkt bin iki yüze altı yüz bir şekilde buraya bile yerleştirebilirsiniz. Ayrıyetten buradaki resimleri yani foto, e, renkleri bile değiştirebilirsiniz. Yani Premiere Pro bu kadar basit ve kullanımı kolay. O yüzden quizlerin hepsini Premiere Pro'da halledebilirsiniz. Sadece quizler değil, dediğim gibi istediğiniz herhangi bir şeyi stok videodur, grafiktir, template'tir, banner'dır, intro'dur. Yani aklınıza gelebilecek ne varsa yazabilirsiniz. Yeter ki e, katıl abonesi olduktan sonra bana e-mailinizi iletmeniz yeterli olacaktır. E-mail adresim zaten YouTube'da var. Orada da açıklamalar kısmında e-mail adresimle katıldıktan sonra iletebilirsiniz. İstediğiniz varsa bir şeyi oraya da ekleyebilirim ve süresiz ve sınırsız vaziyette erişime hak kazanmış olursunuz. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.